Sürekli yenileniyor.
Doğaçlama girin abi.
Ha, adam ben gelince yıkıldı lan.
Atom gelmiyor sanırım.
Murat abi gel, koş koş. Koş koş koş.
Ben de
Oğlum koşamıyorum.
Koş Murat abi koş. Koş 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 koş.
Koşamıyorum oğlum.
Koş koş.
ben de koş.
Pişik olmuş gibi yürüyor benim adam.
Ben de geldim.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Murat abi benimkinin yürüyüşü çok iyi değil mi?
Hoş geldin.
Berke ne haber? Berke.
Hangi? Oha oha.
Oha Berke.
Oha oha.
Bir vursana Berke, bir vursana.
Oğlum beleş ne dağıtıyorlar burada da bu kadar bekliyoruz. Hayır, arkada verince giremiyoruz mu?
Berke geldi bak.
Hep baklava daha mı?
Oha, kaç kişi var burada?
Baklava dağıtıyorlar sanki.
Aa,
Bekle bekle bekle.
1 milyon.
anne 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 anne. Anne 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 anne.
Televizyona çıkmaya çalışan Berke'nin durumu.
Tamam oynama.
Anne.
Oynamıyorum ki.
Elini başka yere sil.
Televizyona çıkmaya çalışır gibi Berke. Aha bitti.
Murat abi böyle bir yüze hayır diyebilir misin?
Başakşehir kazandı.
Ne abim?
Başakşehir.
Böyle bir yüze hayır diyebilir misin?
Hani sen neredesin, ben göremiyorum ki.
Tam önündeyim.
Hangisi sensin? Ha, <laughs> Allah ya. Tamam. Hayır
Hadi
Ben geçen Derste İngilizce
diyemem tabii. Şu arkandaki.
Oo, bu Secret.
kitabımın hepsinde bu suratla var.
Games, Games.
Merhabalar.
Bilmiyorum.
Aa bu değişik lan. İlk defa oynadım. Böyle çalılı mallı değildi benim hiç oynadım.
Aha.
En çok oynanana girdim.
Berke niye gideyim?
Baba.
He.
Push diyor
Murat abi merhaba.
Peki sen bu kızı
Murat abi, bu ne işe yarıyor?
Murat abi.
Ne abim?
gözünden atıyor sanıyorsun değil mi?
Push diyor, push.
Baba lazeri gözünden...
Sensin lan puşta.
Murat abi.
Allahu Ekber.
Baba sen gözünden atıyor sanıyorsun değil mi bunu?
Allahu Ekber.
Ha?
Gözünden atıyorsun değil mi bunu sen?
Oğlum ben yıkıldım ya lan.
Sen gözünden... Ya öldü.
Abi dağ gibi adam yıkıldı.
Oğlum te Allah oyuncak ettiler.
Ya
Oğlum yeşil ışık diyor lan. Durun.
yeşil gri.
Aha.
Oğlum bu çok lanet bir oyun.
Koş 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 koş.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Dur. Ana.
Ben sana söyleyeyim.
Aa biri gitti lan.
Yeşil ışık, kırmızı.
Dur babam söyleme. Söyleme. Aa biri daha gitti. Koş.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Sıraç'cığım söyleme. Anam adım attım.
Yeşil ışık.
Koş koş. Aa benim lan oğlum.
<laughs>
Aa oğlum. Lan bir durun lan.
Yeşil ışık, kırmızı
Ben en önden gidiyorum Allahu Ekber.
Tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Gel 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 gel. Oğlum şu çizgiyi geçen başka bir şey istemiyorum. Bu ne bir?
Yeşil ışık, kırmızı
Oğlum bak parmaklamayın kimse.
Ya seni
ışık.
Koş koş.
Noob kim ya?
Yeşil
Ben geçtim.
Vallahi bilmiyorum da.
Ben geçtim.
kırmızı ışık.
Yes.
İkide bir devirip duruyor.
Aa.
<laughs>
Sıçacaksın ha.
Murat abi.
Yeşil ışık,
Anam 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 koş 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 koş.
Noob öldü.
kırmızı ışık.
Bravo Murat abi.
Ha.
Berke öldün mü?
Hayır, Noob öldü, Noob.
He.
Lan siktir git.
Biz de. Lan oğlum düzgün konuş.
Ya git lan.
Bip bip bip. Oğlum adam
Lan git.
Allahu Ekber.
hile. Redlink
Lan git
Şu
yazınca
çocuk git.
kapıyı kapat.
Allah belanızı versin hepinizin.
Kapıyı kapat. <laughs> Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Murat abi RKO.
Lan adam hile ispiyonlayın.
<laughs>
Adam hile ölmüyor, ispiyonlayın.
Murat abi yere girdim.
Allah kocam.
Murat abi yere girdim.
Gel kucaklayamazsın.
RKO.
Ulan gel lan bir kucak. Oğlum ne yapıyoruz lan? Lan ne yapıyoruz?
Burada vurma mı vardı?
Oğlum bunda kucaklıyor oğlum. Bir tuttuğunu kucaklıyor bunda. Lan oğlum ne oluyor burada arkadaş?
Murat abi yere girdim.
Lan gel lan buraya Kerim.
Ben de oynayayım mı?
Aa Kerim'i de ağlayınızı kucaklarım. Gel lan buraya. Ağlayın seni de kucaklarım.
Ben de oynayayım mı?
Gel lan seni de. Oo iki kişiyi kucakladım ha.
Apam yürü git. Apam yürü git.
Alexander bilmem. Allah.
Oha.
Berke.
Oğlum şu adam niye kel? Murat abi şu adam
<laughs> Aa sen oğlum ne lan Titanic gibisin, yan battın ya.
Lan.
Gel lan buraya. Gel lan. Tamam bir oğlum senin üstüne çıkıyor bu.
Adam yazmış. Geldi.
Murat abi bak şu adama bak. Adamın kafası tertemiz tabak gibi maşallah. Bak bak şu adamın
Oğlum bitmedi mi bu?
Türkçe olması
kafasına bak.
Hani lan ana adam nerede ya?
gerekmiyor mu?
Buradayım buradayım.
Oğlum lan oyuna gireceğim kucaklarlarken beni.
Kuş ne lan elimizdeki?
Neymiş bu?
Aha. Kesin eğleneceğim.
Aha.
Neden oluyor?
Aa şey kraker oyunu değil mi?
Evet evet.
Aha. Ne yapak?
Push.
Hadi.
Eğleneceğimizi.
Şimdi ben gidip şemsiyeyi alıp kendime şey yapacağım.
Bir gün sana bu denk gelmemişti. Aslında çok zor.
En yalayacağım mı?
Sıçtık diyor Berke.
Aha.
Aa üçgen geldi.
Aha.
Bir dakika. Tamam kolay. Oğlum kolay. Bunda kalan da bilmiyorum artık yani.
Geliyor ama.
Bana üçgen geldi Murat abi.
Lan adam içime girdi. Lan adam.
Çerez.
Bana da üçgen geldi.
Lan oğlum adamın birisi içime girdi görmüyor.
Aa.
Bunda da kalan bilmiyorum yani. Oynamasın.
Murat abi. Aa.
Bitirdim.
Aa, ben de bitirdim.
Tamam. Oh.
Yırttık abim.
Murat abi ne oldu biliyor musun?
Ha, biri öldü.
Adamın birine vurdular. Adam kurabiyenin üstüne düştü.
Baba beni de bekleyin. Ben de geleceğim.
Ya şimdi komik mi bu Berkerim?
Görmeden yaptım. Görmeden yaptım.
Komik mi şimdi bu?
Bakayım.
Korkuyor. Korkuyor.
Hala var mı lan o? Gel lan buraya kucaklayacağım.
Var mı lan bana?
Gel, gel yavrum Medika gel kucaklayacaktım seni.
Aha. Şimdi ne var?
Şimdi halat çekme. Bakalım onu da sıçtık.
Yok.
Bize ne? Dinlenme mi?
Baba bu Türkçe olması gerekmiyor mu?
Berka gel uyuyak. Berka gel uyuyak.
Bu Türkçeydi.
Berka gel ittifak kurak.
Ha tamam. Ha, oğlum çıkamadım. Oh, en üst ranzadayım. Kral gibi.
Ben Berke'nin yanına gidiyorum. Merhaba. Nasıl uyuyor?
Abim tekrar gireceğiz bakalım bir ne oynayacağız ben de bilmiyorum bakalım.
Abi baba ya ben de girmek istiyorum.
Allah aşağı düştü.
Babam bunu oynamayacağız. Bir kere oynarız bunu. Sonra başka oyun bakarız.
<laughs>
Abi geçe bak.
Oh.
Kavga, kavga, kavga.
Oğlum ne oluyor lan?
Abi.
Lan oğlum bir şey var. Oğlum ne oluyor? Bir dakika, hiçbir bok görmüyorum ben.
Kavga mı bu?
Aha bana da gel.
Kavga edeceğiz.
Aha.
Berke bana vurma.
Oğlum bak kimse gel.
Belki böyle kavgalar.
Aldım sopamı.
Gel. At şu adamı.
Hop.
Adam geldiği gibi atacağız.
Seni kucaklayayım hop.
Kerim yukarı gel.
Nasıl?
Kerim yukarı gel.
Seni kucaklayayım hop.
Geliyorum geliyorum Berke dur.
Adam seni bir gün oynayayım.
Allah.
Görmüyorum ki oğlum.
Kırmızı ışık. Şimdi böyle sıkıştı. Yeşil ışık.
Aa, helal Berke, helal Berke.
Diğer taraf.
Tamam valla 70 saniye kaldı da bekliyorum.
Atom geldi, geldi.
Tamam
Atom atma.
Atom vurma vurma atom vurma.
lan kare kafa. Pat.
Sakın.
Abi
Allah bana niye vuruyorsun Berke?
Sana vurmuyorum.
yeşil
Tamam tamam oğlum. Bana dokunmayan bir yılan bir
Arkaya yürü git.
Lan bana niye vuruyorsun Berke?
yılarsın. Git lan.
Gel gel.
yeşil ışık,
Ya bu ışıklar ne sıkıcı lan böyle.
Git lan.
Benim canım ne kadar?
Aa bizdenmiş lan o. Allah kahretsin ya.
Yeter lan bu çok sıkıcı böyle. Ben savaşmaya gidiyorum. Gaza geldim.
Yaşa.
Atom gel biz bırakmıyorum.
Gel abim gel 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 tamam gel. Vur, gel yandayım lan.
Şu adama vurma.
Heh. Vorgun geliyor. Atom yanımda.
Benimki sıkıntıda.
Tamam.
Vuramıyorum ben.
Tamam gel gel.
Bug'da benimki.
Alayınız burada. Oo bizim ekip burada.
Ben en tepedeyim.
O aranızda Murat abi sana tırmanıyor.
Bana mı yürüyorsun lan?
Yok tırmanma benimki. <laughs>
Abi.
Berke bir tane vursam Allah'ına kavuşsun.
Oğlum. Beni
Ne çok komik.
<laughs> Şaka şaka.
koruma.
Şaka şaka.
Oğlum bir dakika durun. Şimdi ne oldu aşağıda? Mustafa gel abim. Gel, seni öldürecekler, yiyecekler burada. Gel.
<laughs> Mustafa'ya ne oldu?
Mustafa <laughs> yıkıldı yukarıdan düşünce.
Aha.
Ha. Abim efsane oynayarak kurtuldum.
Ne oluyor bana? Aa, bana
Burada bayağı zorlandık.
Aynen. Bir kere vuran bari içimde kaldı lan Berke sana.
Abi zopa artık sizde kalacak.
al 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 al.
Gel lan buraya. Ha, ha hayır. Kerim seni döverim bak.
Oha. Murat abi öldür şu Messi'yi. Ankara Messi, Ankara Messi.
Murat abi bir koyup beyzbol topu gibi sek.
Aa, şimdi
Allah çekme.
Aha.
karşı bir dakika, benim grupta kim var? Hiç kimse de yok.
Ben
Hiç kimse yok oğlum ya.
Murat abi ben varım, ben varım.
varım abi, ben varım.
Ha ki Berke var. Dur.
Ben.
Buraya mı tıklayacağız herhalde?
Bir de ben varım Murat abi.
Face'e mi?
Şimdi önüne bir şeyler gelecek.
Bizim grup Berke, ben.
Bir dakika, neye basacağız?
Sonra biraz tıkla tıkla bak.
Neye basacağız? Neye basacağız? Şuna mı? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bas lan bas bas bas.
Murat abi makroyu açtım, biz kazanırız.
Makro ne demek lan?
Saniyede 100 kere mouse'a tıklıyorum.
Aa yendik lan. Oğlum bitmemiş daha. Oğlum yeniliyoruz lan.
Daha bitmedi bitmedi.
Lan oğlum geride kaldık. Lan oğlum yanlış yere tıkladım.
Yok bizim taraf daha güçlü de bizimki niye
Telefondayım.
Allah.
o kadar güçsüzleşti?
Biz önde.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Yoruldum lan. Allah çekil.
Tamam tamam, sayemde kazandık.
Telefondayım ben, çok pis vuruyor.
Bir kere
Allah, yoruldum lan.
bir daha girdiğinde yok mu?
Biz mi çekiyoruz, onlar mı çekiyor? Ben anlamadım.
Biz.
Biz.
Biz bayağı çektik gibi.
Aha kazandık mı?
Burada bir yanlış anlaşılacak.
Aha kazandık.
Kim kazandı lan?
Kazandık. Biz. Sen ben bir de Berke.
Abi ipin ortasına yürüyebiliyorsun.
Allah Allah.
Tüm oyunculara
Evet.
Ölün lan.
ulaşıp Ben hep bir kere ipin orada, ipin ortasına.
Helal be. Ağlam.
Allah cam.
Be helal ya.
Aa, sıçtık.
Sıradaki Aha, burada biri de veda
Sıçtık.
Aa, şimdi boku yedik.
etmemiz gerekiyor.
Ha.
Aha şurası doğruymuş.
<laughs> Atlayın lan, atlayın.
Tamam. Gerizekalı aşağı düşmeyin. VIP'ler nerede duruyor Allah Allah.
Bir dakika dur.
Yani
Sol. Sağ. Düz.
Tamam.
Bekle dur, adamları tutuyor.
Anam.
Zıplamış. Aha, şu abi.
Aa, düştüm lan, benimki zıplamadı. Allahsız kitapsız oyun. Bastım vallahi.
Aa ben de düştüm. Ben de gittim.